Merhaba arkadaşlar, bugün size o elmas kasma taktiğini vereceğim. O elmas kasma taktiği yani şöyle, hemen gidelim. Şöyle kocamız var zaten. Abi ama bu video belki bu videoya sığmayabilir. O yüzden ben part ikiyi de getiririm sığmazsa. Yani direkt yani on beş dakikada videoyu bitireceğim için o yüzden şey. He arkadaşlar, denizci yerine geliyorsunuz. Ondan sonra bakın şu kulelerin arkasına gelin. Şu kulelerin arkasından sonra burada bir adam var. Burada bir adamla zor konuşuyorsunuz arkadaşlar. He, bak mesela ben yerimi aldım. Şu nokta noktaya basın. Sonra beni oraya götür götür deyin. Bir maceraya hazır mısın diyor. Zaten o macera da elmas için arkadaşlar. Harika, iyi eğlenceler diyerek bizi ışınlıyor. Ama arkadaşlar yani hemen başladık ama olsun. Bir şey olmaz. Hemen başladığımız bir şey olmaz arkadaşlar. Oğlum şablon falan geliyor ya. Neyse. A Yana döndü. Yana döndü. Yana döndü. Yana döndü. Telefon yana döndü. Dur. Arkadaşlar burada çok bekliyoruz. Yani o yüzden ben sizin için burayı durduracağım. Yani birkaç dakika sonra <laughs> görüşürüz. Heh, arkadaşlar konuşmasını sonunda bitirdi. Şimdi gidiyoruz. Ok burayı yönelttiği için. Şimdi burası sadece yardım etmeniz lazım. Yardım edeceğiniz. Yani şuraya gidip tırmanıp. Arkadaşlar ben sizin yerlerini de veriyorum. Bu havuza geliyorsunuz. Zaten ok gösteriyor ama bir şey olmaz. Ben yine de vereceğim. Burada bir çocuk var. Yardım diyorsunuz. Hop bitiyor. Direkt bir tane elmas kazandınız. Sonunda da otuz yedi, yirmi sekiz, yirmi iki falan elmas veriyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu beklemeyeceğim tabii ki, o yürüyeceği için. Evet ben biliyorum zaten. Arkadaşlar ben bunu üçüncü kez oynuyorum. Yani teyzem, teyzem. Ne yapıyorsun büyük anne? Teyzem. Bu teyze değil ki, büyük anne.
Helping my guy. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar şimdi görev verdiler. Şimdi merdiveni almam lazım. O merdiveni alıp kediyi kurtaracağız. Kedi de şöyle miyav miyav diyordu. Neyse yakaladık, hadi koş. Ben bunu speedrun da yapabilirim bir kere. Ama yapmayacağım. Yani şu an yapıyormuş gibiyim. Ha. Neyse yapmıyorum yapmıyorum çünkü burada çok zor oluyor. Daha zor olmadı. İnşallah ben onun yanına gidince kendinin yanına ışınlamazsın. Gel buraya. Ben biliyorum. Kesin. Aa, ışınlamadı. Yemin ediyorum ışınlamadı. Dostum. Ben de buraya geçip sana bakacağım değil mi? Evet. Neyse. <clears throat> Arkadaşlar burada konuşma var, o yüzden bitiriyorum. Arkadaşlar konuşma bitti sonunda. Al diyor, aldım. Post. Arkadaşlar buradaki he, şuradaki çocuğu görüyor musunuz? Bak uzakta. Okla gösteriyor. Şu ağacın orada. O çocuğun yanına gidiyorsunuz. Onun elinde katana var. Ondan sonra oraya tekrar dönüyorsunuz. Sonra oğlum heh, illa önüne geçeceğiz. Neyse. Arkadaşlar sonra oraya gideceğiz. Oradan katanayı alacağız o çocuktan. Sonra onu vuracağız. Yüz kere vuracağız. Kullanacağız. Oo, daha çok şey var. Ama inşallah size gösterebilirim. Birinci partta bitsin artık. Artık. Aa, konuşamıyorum. Arkadaşlar yine kesiyorum. Aa! Heh, arkadaşlar sonunda geldi. Sonunda kılıç geldi. Yani katana geldi. Arkadaşlar şu sol altta görebilirsiniz. Şöyle kılıç kullanımı yazıyor. Oradan yüze kadar çıkacağım ya. Oo. Çok uzun. Ben de ilk başta demiştim ki, aa ne oluyor acaba? Bunların arkasına geçip kafalarını kesmeye çalışmıştım böyle. Ama bilmiyordum ki alttaki şey yükseliyormuş. Bilmiyordum, bilmiyordum. Ama neyse. Arkadaşlar ben bunu yapıp geleyim, bence sizin için çok uzun sürecek. Hadi bay bay. Arkadaşlar son bir tane kaldı. Vurup bitiriyorum. Bitirdim. <laughs> Yes sir, yes sir. Neyse arkadaşlar.
Nami. Nami kim? Neyse, yine bir konuşmacı arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar ben kendimi salmışım. Gerçekten salmışım. Neden biliyor musunuz? Diğer arkas arkadaşını da kurtardım ben. Bakın Sanji orada. Hayır ya. Aa! Bu ne? Dur. Bir dakika. Bir dakika. Dursun bir dursun dur. Arkadaşlar tıklamayı başardım. Son doksan dokuz ve bir. Bitti. Şimdi ben buradan iyilik kapmadım. Neden? Neden Luffy? Neden? Oğlum senin yüzün niye yok lan? Oğlum senin yüzün niye yok? Aa, aslında arkadaşlar bunun yüzü vardı. Ah dur takip edeyim. He tamam şeye gidiyoruz. Arkadaşlar burada o kadar uzun bir yol gideceğim ki sizi bekletmek bile istemiyorum arkadaşlar. Yani istemiyorum. O yüzden durduracağım kaydı. Yani burada bitmeyecek ama durduracağım. Durdurmak zorundayım. O yüzden. Arkadaşlar ben hemen uzun yolu geçip geliyorum. Ve arkadaşlar geldim. Geldim. Çok uzun. Aha bitti lan. Aha bitti. Bitti lan. Bakın. Bakın pırlanta verdi. Bir de yirmi elmas verdi arkadaşlar, ben diyordum. Şimdi toplam kırk, kırk beş elmasım oldu. Arkadaşlar burada durduruyorum. Ve arkadaşlar ondan sonra bitiyor. Yani bir de chatte böyle bir yazı geliyor. Ondan sonra arkadaşlar bu kadardı. Yani bir de sol üstte bakın. Şu bak burada var ya, hani Roblox logosu var ya. Orada direkt dönüş nok- noktası var arkadaşlar. Onu basın ve gelin. Bu kadar basit. Bakın hatta çapıma bakın. Yani çap dediği de şey elmas arkadaşlar. Oyun onu düzeltememiş. Ama düzeltirler. Yani onu düzeltirler. Yani bu kadardı. Yani arkadaşlar benimle de video çekmek için yani Roblox adlarınızı yoruma yazın. Ben zaten istek atacağım.
İstek atacağım. Karakterim bu zaten. Direkt görebilirsiniz. O yüzden neyse arkadaşlar, fazla uzatmayalım. Ha, neyse kapatmayacağım tabii ki. <laughs> Biraz boz keselim diyorum. Kapatmak istemiyorum. Kapatmak istemiyorum. Denizciye gidelim. Orada böyle şeyler var. Saldırın. Arkadaşlar bakın şöyle bir özellik varmış bende. Bakın. Vurmuyorum, geliyorlar kendi ölüyorlar. Yemin ediyorum bak ellemiyorum. Nasıl oluyor ya? Nasıl oluyor? Bakın vursam böyle. Bak. <laughs> Bedava şey. Aa. Bir de mağara adasına gidelim. Orada deneyek. Aa, oyun kasma. Oyun. Bu oyunu artık ben de bırakacağım resmen. Bak. Aa. Bu ölmedi ama bunun yarı canı gitti. Olmaz ki. Neyse bir şey olmaz. Hadi bay bay. Hadi oy. Sonra sana gelelim. O özel boss'u bugün keseceğiz arkadaşlar. O özel boss beni ne kadar kesti siz bilmiyorsunuz. Aa! Yine kesti lan beni. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Biraz fruit açalım. Sıkıntı yok. Eh. Ah. Hmm, hadi. Sonra işaretle bir şey. İnşallah efsanevidir. Bir tane kitsune ver bari ya. Ya aga. Kitsune dediğimde bu ya. G R beşin ne olduğunu arkadaşlar çok merak ediyorum. G R beş çok güçlü. Yani Gojo'dan bile güçlü. Yani Rubber beş arkadaşlar. Rubber V beş çok iyi arkadaşlar. Rubber'in V beş halini görmek isteyenler bu oyunu oynayabilir. Çünkü bir adam da var arkadaşlar.
Yani ya da internetten de bakabilirsiniz. Fruities Cat Beach yazarak Gear beşin hangi fruit olduğuna da bakabilirsiniz. Yani istediğiniz fruit'e bakabilirsiniz. Zaten istedi abi. Acaba Gear beş bu mu arkadaşlar? Yoruma bekliyorum. Gear beş bu mu arkadaşlar? Ama bu olamaz. Çünkü bu en kötüleri. Gear beş bu da olabilir. Ee, arkadaşlar bu arada yani oha! Neyse, efsaneviye bakarız da. Diğer videoma hiç e, şey yorum yapmamışsınız. S A ikiye nereden gidiliyor falan filan. Atmamışsınız yani. Ben de üzüldüm. Ama şöyle bir efsaneviye bakalım. Bakalım, ellerim titriyor. Ya light. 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 Çok kötüsün. Çok kötüsün dostum. Çok kötü. İnanılmaz. Ve ben light'a atamamışım. Nasıl oldu bu? Nasıl oldu? Yürü git light. Heh, gitti. Heh. Hop. Aha. Bir daha efsanevi gelirse kral. Kral. Oh my god. Ya hadi be. Keşke gelseydi. Çünkü video bitecekti. Ah, ah be. Gözlerimi kapadım. Ya bu ne ya? Arkadaşlar sizce ne gelecek? Yorumlara yazın. Hayır. Video bitmek üzere. Video bitmek üzere. Yeter. Ulu dışı. Neyse. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Hadi ben kaçar. Bye bye.